Ne dondurma getirmeyeyim mi?
Uğraşma, uğraşma.
Toprak ne kadar ağırmış la diyorum ben. Üç kişi zor kaldırıyor amına koyayım.
Ağır değil, kendini ağırlaştırıyor.
Kendini nasıl ağırlaştırdı amına koyayım?
Çirkin. Bunları çirkin.
Açılmıyor oğlum, açılmıyor.
1 litre abi. 1 litre 5 milyon, 4 tane doldurma 1 milyonluk da mı?
Maşallah.
Değil mi?
Bu sokakta
Ya lo sen üstüne de şurada kim bitirir?
Her direkt aldık bitmedi amına koyayım. Konuş, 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 konuş.
Of, sıcak tatlı çıkıyor galiba.
Şu ağzını bir çuval abi.
Dört tane de burada verdi.
Ne ver?
Dört bardak.
Ha, bardak. Hadi bir dondurma.
Dondurma yok.
Dondurmayı var mı abi? Var abi. Hala dondurma var.
Dondurma alma la.
Ha, ver ver.
Namusuma bizi bitirirsen ha.
Ya nasıl sen yeme.
Ne kadar bunlar?
Onlar 1 lira abi.
Ne etti böyle dört tane?
Dört tane de 9, 10 lira abi.
Var bir tane daha.
Eyvallah abi.
Reklam.
Kaldır saatini. Kolay getir oğlum. Kolay. Ya cip kaybı ben taşıyayım.
Hayır var.
Allah'tan buraya.
Dondurma nasıl olaysa sen? Dondurma nasıl?
Güzel.
Hayır. Ciddi misin?